Türk'ün pratik zekası geleneksel çocuk oyunlarından geliyor. Akdeniz Üniversitesi'nden yardımcı doçent doktor Memduh Sami Taner, geleneksel Türk çocuk oyunlarının el, göz, kas koordinasyonunu, hızlı olmayı, refleksleri ve motor becerilerini geliştirdiğini belirterek, Türklerin pratik zekalarının diğer milletlere göre gelişmiş olması da bununla bağlantılı olabilir dedi.
E, geleneksel e, sokak oyunlarında çocuk doğal ortamında kendi geliştirdiği, bazen de kurallarını bir anda değiştiriverdiği, aslında bakın yaratıcılığı ve e, özgün düşünme e, becerisini sağlar sokaktaki oyun. E, gelen gruba göre kurallar değişir, materyaller değişir, top yoksa başka bir şey olur. Ama bu arada çocuk e, kendisi tasarlar, kendisi üretir ve kendisi oynar. E, koşması gerekiyorsa koşar, tırmanması gerekiyorsa tırmanır. Burada üç boyutlu bir öğrenme ve e, fiili bir oyun aktörlüğü dolayısıyla çok büyük bir mutluluk söz konusu olacaktır. E, sentetik oyunların bu keyfi vermesi pek olası değildir. E, ve e, çocuk gelişimi için hem bedensel gelişim için hem de zihinsel gelişim için e, önemli faydaları vardır. Bu anlamda sokağa ya da sokak oyunlarına çocuklarımızı e, teşvik etmeliyiz.